D ekinin ve D kelimesinin yazımı ile ilgili çalışmalar yapacağız bu dersimizde. Çalışmalara başlamadan bir önceki dersimizde D eki ve D kelimesi ile ilgili öğrendiklerimize kısaca bir göz atalım. D eki bulunma hal eki olan D'dir. Sözcüğe bitişik yazılır. Eklendiği cümlede bulunma anlamı katar. Cümleden çıkarıldığında cümlenin anlamı bozulur. Diğer D'miz D kelimesi ise sözcükten ayrı yazılır ve cümleden çıkarıldığında cümlenin anlamı bozulmaz. Sonucuna varmıştık. Evet, bakalım şimdiki çalışmalarımıza bir göz atalım. Bir soruyla başlıyoruz çocuklar. Şöyle, aşağıdaki tümcelerin hangisinde D ekinin yazımı ile ilgili bir yanlışlık yapılmıştır? A. Onunla yolda karşılaştık. B. Sarp da bizimle geliyor. C. Doğum günümü evde kutlayacağım. Buradaki hangi D'nin yanlış yazıldığını bulmamız isteniyor. Bakalım. Onunla yolda karşılaştık. Sarp da bizimle geliyor. Doğum günümü evde kutlayacağım. Şimdi B şıkkında kullanılan da Sarp sözcüğüne eylemin içinde olma, bağlama anlamı katıyor. Demek ki buradaki eylem ne? Gelme. Sarp da geliyor. Sarp da bu eylemin içindedir sonucuna varıyoruz. Bu cümleden anladığımız bu. Peki diğer iki cümleyi şöyle bir inceleyelim. Onunla yolda karşılaştık. Buradaki D yolda daha doğrusu da cümleye bulunma anlamı katıyor mu? Evet. C şıkkına bakalım. Doğum günümü evde kutlayacağım. Buradaki D bulunma anlamı katıyor mu? Evet, katıyor. Yine aynı şekilde karşılaştık sözcüğüne nerede sorusunu yöneltelim. Nerede karşılaştık? Yanıtını buluyor muyuz? Cümlede buluyoruz. Nerede karşılaştık? Yolda. C'ye bakalım. Kutlayacağım. Nerede kutlayacağım? Yanıtı var mı? Var. Evde kutlayacağım. Peki B şıkkına bakalım. Geliyor. Nerede geliyor? Anlamsız oldu değil mi çocuklar? Geliyor. Nerede geliyor? Nerede geliyor diye sorulduğunda da bir cevap alabiliyor muyuz cümleden? Alamıyoruz. Demek ki burada çocuklar Cümleye nerede sorusunu sorduğumuzda yanıt buluyorsak bu bulunma hal eki olandır. Bulunma hal eki de sözcüğe birleşik yazıldığı için yolda ve evde sözcükleri doğru yazılmış. Ancak nerede sorusuna yanıt alamadık. Aynı zamanda bulunma anlamı da katmıyor. O zaman buradaki sarp da ayrı yazılmalıydı ve buradaki da içinde olma, bağlama anlamı katıyor. Ayrı yazılmalıydı. Doğru şıkkımız demek ki burada B. Yanlış yazılan D da burada B şıkkında. Şimdi bu çalışmamızda da aşağıdaki cümlelerde bulunan boşlukları D bulunma hal eki veya D sözcüğünden uygun olanla tamamlayınız. Şimdi cümlelerimize şöyle bir bakalım. Elif'e söyle gelsin, bizim ev kimse yok. Cevabı kendisi anlamadı. Bugün okul toplantı var. Bekle beraber kahve içelim. Arayıp bulamadım. Sınav başarılı oldu. Üşüdüm, paltomu giydim. Şimdi neden bu D eklenmemiş haliyle okudum? Hatırladınız mı? Bir önceki dersimizde şöyle bir çalışma yapmıştık. D çıkarıldığında da cümlenin anlamı bozulmuyorsa o zaman bu ayrı yazılan D'dir demiştik. O zaman Elif'e söyle gelsin. Burada D yok. Cümle anlamlı mı hala? Evet, anlamlı. Bizim ev kimse yok. Anlamlı mı? Değil. Cevabı kendisi anlamadı. Anlamlı mı? Evet. Bugün okul toplantı var. Anlamlı mı? Hayır. Bekle beraber kahve içelim. Anlamlı mı? Evet. Arayıp bulamadım. Anlamlı mı? Evet. Sınav başarılı oldu. Hayır. Üşüdüm, paltomu giydim. Anlamlı mı? Evet. Gördüğünüz gibi çocuklar bazı buradaki D ve D'sız okuduğumuz yani eksik olsa da anlamlı olan cümleler var. Demek ki bu eksik olduğunda da anlamlı okunabiliyorsa hemen hangi sonuca varacağız? Demek ki bu ayrı yazılan D'dir diyeceğiz. Çünkü bulunma hal eki olan yani bitişik yazılan D cümleden çıkarıldığında cümlenin anlamı bozuluyordu. Tıpkı bu bizim ev kimse yok gibi. Demek ki bu bitişik yazılan cümle D, demek ki bu bitişik yazılan D. Çünkü cümle şu durumuyla anlamsız. Evet, çalışmamızda ilerleyelim. Burada aynı cümlelere <clears throat> uygun D'ler eklenmiş. Daha önce de söylediğim gibi Elif'e söyle gelsin. D olmadan ki hali de anlamlıydı. Şimdi D varken Elif'e söyle de gelsin.
Şeklinde ayrı yazılan D eklendi. Bizim evde kimse yok. Buradaki bulunma hal eki ve nerede sorusunu yanıtlıyor. Ve zaten cümleden çıkarıldığında cümle anlamsız hale dönüşmüştü. Cevabı kendisi de anlamadı. Buradaki D ayrı yazılan D çıkarıldığında da anlamlıydı cümlemiz. Çünkü ayrı yazılan D cümleden çıkarıldığında cümlenin anlamı bozulmuyordu. Bugün okulda toplantı var. Buradaki bulunma hal eki birleşik yazılacak. Bekle de beraber kahve içelim. Buradaki ayrı yazılacak D. Bununla ilgili ipucumuz da şuydu. D'den önceki sözcük iş oluş hareket bildiriyor. O yüzden mutlaka ayrı yazılır. Arayıp da bulamadım. Bu cümlede de öyle. Da'dan önceki sözcüğümüz yine arayıp iş oluş hareket bildiriyor. Ayrı yazılan. Sınavda başarılı oldu. Buradaki da bulunma hal eki. Nerede oldu, nerede başarılı oldu sorusunu yanıtlıyor mu? Evet, o zaman bulunma hal eki. Üşüdüm de paltomu giydim. Buradaki yine de ayrı yazılan de zaten önceki sözcükte iş oluş hareket bildiriyor. Evet sevgili çocuklar. O zaman durum eki olan D eki sözcüğe bitişik yazılır diyoruz. Eklendiği sözcüğe göre da, t, ta şeklinde olabilir. Bulunma hal durum ekidir. Cümleye bulunma anlamı katar. Demek ki bulunma hal eki T, Ta, Da ve tabii ki D olarak da yazılabiliyor. Şimdi bununla ilgili örneklerimiz var. Ağaçta kuşlar cıvıldıyor. Bakın nerede sorusunu çok açık yanıtlıyor. Nerede? Ağaçta. Ördek var. Nerede? Derede. Balıklar yüzüyor. Nerede? Denizde. Denizde balıklar yüzüyor. Mutfakta yemek pişiyor. Yolda Beren'e rastladım. Sepette yumurta var. Balkonda çiçeklerim var. Bahçede sebze yetiştiriyorum. Bakın burada bulunma hal eki. Bütün cümlelerimiz, buradaki bütün cümlelerimiz nerede sorusunu yanıtlıyor. Ayrıca eklendiği sözcüğe bağlı olarak da D, da, T, ta örneklerini görebiliyoruz. Şimdi şöyle ayrı yazılan D eklendiği sözcüğe birlikte beraber olma gibi anlamlar da katar.
Kendisinden önce gelen sözcüğün ünlü seslerine göre D ya da D, D şeklinde yazılır. Ama çocuklar T ve T olarak yazılamaz, unutmayalım. Özel isimlerden sonra kullanıldığında kesme işaretiyle ayrılmaz. Şimdi iki tane örneğimiz var. Ben de pikniğe gitmek istiyorum. Burada beraber olma, birlikte olma ya da eyleme katılma diyebiliriz. Eyleme katılma anlamı katıyor. Ali Tuna da bizimle gelsin. Bu da aynı şekilde çocuklar. Buradaki eylem mi? Gelme. Ali Tuna da bizimle gelsin. Ali Tuna'nın da bu birlikte olma, bu eyleme katılma durumunu ne yapıyor? Açıklıyor. Burada Ali Tuna da bizimle gelsin. Buradaki da yine eyleme katılma anlamı veriyor cümleye. Durum eki olan D ile ayrı yazılan D'yi karıştırmamamız gerekir. Nasıl? Durum eki olan D cümleden çıkarıldığında cümlenin anlamı bozulurken ayrı yazılan D çıkarıldığında cümlenin anlamı bozulmaz. Şimdi öğrendiklerimizi yine tekrar edelim kısaca. Ayrı yazılan D da cümleden çıkarılınca dedik cümlenin anlamı bozulmaz. Ayrı yazılan D da T ve T olarak yazılamaz. İş, oluş, hareket bildiren sözcüklerden sonra yazılan D da daima ayrı yazılır. Bağlama görevi yapar. Durum, hal eki D da cümleye bulunma anlamı katar. Sözcüğe bitişik yazılır. Durum eki olan D cümleden çıkarıldığında cümlenin anlamı bozulur. Eklendiği sözcüğe göre da, T, ta şeklinde olabilir. Bulunma, hal, durum ekidir. Evet çocuklar, öğrendiklerinizi tekrar ederek pekiştirebilirsiniz. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.